Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dude Theft Wars oynayacağız. <clears throat> Biliyorum uzun zaman oldu çünkü okullar vardı, çekemedim, çekeceğim çekeceğim diyordum, çekemedim. Şimdi zamanım var, çekiyorum. <clears throat> Dude Theft Wars'ta hiç ilerlemedim, yani hiç oynamadım. Şimdi geçelim. <clears throat> Arkadan bilgisayardan da hayal mi gerçek mi izliyorum. Enes Batur'un. Hadi. Hadi, çok kasıyor şu an telefon.
İyiyim ya. İyiyim. Süperim. Bir video yapmak istiyorum.
Oğlum çık git. <clears throat> Uy, ne kadar? Kaç lira?
This bad boy can fit some dead memes in it.
159. Hayır, istemiyorum. Ver şunu, ben gideceğim. Şimdi size çok güzel bir sır göstereceğim oyundaki. Bakın bu yüzden bakın. Şuradan çıkıyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Şu demire çıkıyorsunuz, çıkabilirsiniz. Çıktık. Sonra şuraya atlıyorsunuz. 1, 2, 3. Atladım. Şimdi gelin. Bakın. Gördünüz mü? Bakın yeni eklenmiş bir karakter. Bu arada ölümsüz. Şimdi göstereceğim. Şu paraları da alın tabi.
İyi de çok abartı
Şurada da vardı bir para gibi ya.
Çok abartılı değil ya.
Bakın şimdi. Silahla sıkacağım bak şimdi bak. Normalde ölmesi gerekiyordu. Bakın bunun şeyin üzerinde bak. Bir blok gibi bir şey var. Ölümsüz bu.
Alo, izlediniz mi videoyu? Aynen, tepki
Gördünüz mü? Ölümsüz.
Yani biraz fazla abartı olmuş sanki yapmak. Ya Baturay küssün diye güzelim videoyu aşağılıyorsun ya. Ayıp ediyorsun ha. Oğlum ciddi fikrim bu yani. Başak'la Kaya'da öyle düşündüm. Başak mı? Başak yanında mı? Yok. Bir versene Başak'a.
Şimdi biniyoruz. Bunu gördünüz yani.
Neyin tribinden bahsediyorsun?
Başka neydi? Neydi? Ha. Benzinlik var ya, onun yanına geliyorsunuz. Benzinlik neredeydi?
Konu bu değil. Sorun sensin.
Amacımızı göstereceğim. Benzinlik bulabilirsem giderim.
Herkes değişti. Sen de değiştin, ne var?
Enes ayrıldık bitti gitti.
Nerede, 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 nerede? Oğlum bir çekil lan bulamaz. Çok deli deli hareketler yapıyor ha bu. Hah, burada. Bak şu benzinliğe geliyorsunuz, arabadan iniyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, şu küçük arabayı alıyorsunuz. Binin. Sonra yürüyün.
Değişen bir şey olmayacak Enes.
Yürü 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 yürü. Çok yavaş bu. Şuna bak, bir insan gibi yürüyor şu an. Yürü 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 yürü. Bakın. Burada. Şimdi bakın.
Enes ayrıldık bitti zaten. Uzatmaya gerek yok. Uzatmaya gerek yok.
Gördünüz mü? Şöyle bunu alıyorsunuz. Şimdi ne oluyor lan? Bir dakika, bir bildirim gelmiş. Neyden? Bundan mı? Neden gelmiş oğlum? Bildirim ne?
Ben Enes Batur.
Ha, yok tamam. Şimdi buradan içeriye giriyorsunuz. Sadece bu küçük arabayla girebilirsiniz. Bakın. Tam içeriye girdiğinizde burada çıkabilirsiniz. Tamamen içeriye girmeniz lazım. Buradaki paraları alın. Beleş para. Aa. Ya bak oğlum. Şu elimden de bırak.
Alamıyoruz. Bunun altında ya.
Aa Enes abi bir fotoğraf çekebilir miyiz abi? Enes abi ne olur abi ne olur ne olur.
Bakın bayağı bir paramız oldu. Bakın burada da bir kod yazıyor. And dude. And dude. Yazalım bakalım. And dude. And yazdık. Bakın şimdi cüce cüce olduk. Bakın şimdi dışarıya çıkacağız. Küçücük olacağız. Bakın şimdi. Çık. Bakın küçücüğüz. Gördünüz mü? Evet, şimdi başka bir sırra geldik. Öbür sır. Şimdi bir tane dağ vardı. O dağın üzerine çıkıyorsunuz. Herhalde bu dağdı. Yine aynı dağ. <clears throat> Çık çık çık. Çık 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 çık. Hadi be. Evet burada. Bakın burada da para var.
Ne yaptın sen Enes? Ne yaptın sen Enes? Tamam ya, ne oldu ki alt tarafı bir telefon kırdın. Ne kadar büyüttün, yenisini alırız olur biter. Telefonunu seveyim Enes, telefonu kır, telefonu dök, telefonu parçala. Onun bir önemi yok. Ama görüntülenmiş. İnsanlar sana kızgın. Abone sayın yerlerde. Tekrar yükseltirim. Yükseltmesin Enes. Bitti artık. Bütün anlaşmalar iptal, her şey iptal. Haftaya bizim reklam çekimimiz var. Reklam çekimi mi? Ben Türkçe anlatamadım galiba. Sana İngilizce söyleyeyim. Game over Enes. Anladın mı yani? Finish. Artık sen ben çalışamayız.
Ya bak bir tane daha da dağ vardı. Onun üzerinde şey vardı ya.
Heh. Sözleşmemiz var.
Şimdi söylemek istemiyorum ama.
Eğer okursan orada bir madde var ve diyor ki sen kurumlara ve markaya zarar verirsen tazminat ödemen gerekiyor ki ben seninle uğraşmak istemiyorum.
Bir dakika.
Yolun açık olsun kızım.
Selam.
Enes şimdi toplantımız var. Senin için yoksa haydi bakalım. Yolun açık olsun. Görüşürüz. Hoppa, haydi bakalım.
Bir şey mi?
Arkadaşlar şöyle çıkabilirsek.
Sarı kafa. Gel lan buraya. Ne vardı? Sen şu televizyonda çocuk telefonu kıran şerefsiz sen değil misin? Sen şu Antalya'daki beni ağaçta
Abo.
Hayır bunu konuşma lan. Yine kafeye.
Ondan hala. Ondan hala gidiyoruz. Bak buralarda bir şey var. Gördünüz mü? Kıpırdadıkça bunlar şey yapıyor. Ve buralarda gezdiğimizde bir şey alma şeyi çıkıyor. Bak, ah! Helikopter. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi tekrardan çok seviyorum. Yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz.